iki bin yirmi beşte her gün altı buçuk saat satış görüşmesi yaptım ve programıma yüz onun üzerinde kişi katıldı. Hem de bu toplantılardan hiçbirine ben fiziksel olarak girmedim. Ve bunun için bir satış ekibi de oluşturmadım. Çünkü benim için yaşadığım eski deneyimlerime göre bir satış ekibi yönetmek hem yorucu hem stresli hem de yüksek bir karlılığımı onlarla paylaşmam gerekiyor. Ve en önemlisi kimse benim işimi benim kadar önemsemediği için yine günün sonunda bütün yük bana kalmış oluyor. Peki nasıl oluyor da ben bunların hiçbirini yapmadan günde altı buçuk saatimi insanlara kendi programımı sunmaya ayırıyorum? Tanıştırayım, iki bin yirmi beşte benim yılıma tüm satış toplantılarıma giren YouTube kütüphanemi nasıl oluşturduğumu bugün size gösteriyorum. iki bin yirmi beşte toplamda iki bin dört yüz saat izlendim. Bu da günlük bazda bakıldığı zaman altı buçuk saat yapıyor. Ve tüm bunlar gerçekleşirken ben hiçbir şekilde ön görüşme yapmadığım için programıma katılan herkes YouTube'da benim minimum iki videomu izlemiş oluyor. Geçtiğimiz yıllarda kendi işim sürekli benim içerik üretmeme, ekibimin performansına ya da reklamın ne kadar iyiye gittiğine bağlıydı. Yani benim kontrol edebildiğim çok fazla bir şey yoktu. Fazla alakasız görebilirsiniz ama bende bu aydınlanma Cem Yılmaz'ın bir podcastiyle çok daha fazla yerine oturmuş oldu. Kendisi şöyle diyor.
Bir, bazen bir buçuk yılda bir oturup, hakikaten oturup ama yani affedersin böyle kıçın ağrıyacak kadar oturup yazmak. Hani oturup yazmayı <laughs> insanlar şey gibi anlıyor. Yani, yani kır kıçını yaz falan. Hakikaten kıçın kırılıyor yani. Yani ben bir maratondan çıktım. Aşağı yukarı iki yüz elli sayfa, iki yüz elli, iki yüz altmış sayfa bir e, bir buçuk senede ya, e, tasarladım elbette ama böyle bir yedi sekiz hafta, yani iki aya yakın bir süre gerçekten oturup her gün on saat oturup yazıyorum.
Ne kadar zamanda yazdın?
Buradan yaptığım çıkarımla benim de sürekli yeni kişilere bir şey satmak için vakit ayırmaktan ziyade kendi kütüphanemi en iyi hale getirebilirsem insanlar zaten zamanla burada benim videolarımı izleyerek benimle alakalı çok daha derin bir bilgi sahibi olacaklar. Ve özellikle de benim gibi satış yapma konusunda kötüyseniz, ki ben iyi niyetli herkesin pazarlama konusunda kötü olduğunu düşünüyorum, mutlaka YouTube'da çok güçlü bir kütüphane oluşturmalısınız. Şimdi birlikte bu satış toplantılarını tamamen ortadan kaldırmak için YouTube'u nasıl tasarlamamız gerektiğine bakalım. Evet, tablete geçtiğimize göre artık çizip karalamaya başlayabiliriz. Herhangi bir yabancıyı kendi müşteriniz yapmak istiyorsanız onları geçirmeniz gereken yer tam olarak baştaki sıfır noktasından on noktasına doğru ilerletmek. Genellikle herkesin yaptığı şey şudur. Bu süreçte sıfırdan ona gitmek için ihtiyacınız olan sadece iki şey var. Bunlar birlikte yükü bölüşüyorlar. Bu ikilinin adı pazarlama ve satış. Eğer pazarlamanız kötüyse bu size diyelim ki bir puan kazandırsın. Eğer bir satış olmasını istiyorsanız Satış sürecinize çok daha fazla önem verip ona dokuz x kadar emek vermelisiniz. Eğer sizin pazarlamanız çok iyiyse, diyelim ki dokuz buçukluk bir yükü sadece pazarlamanın yaptığını düşünelim. Satış kısmına kalan sadece sıfır nokta beş, yani çok düşük bir emek, efor gerektirir. Benim YouTube'dan beklediğim şey ise tam olarak şu. Eğer benim pazarlama sistemim, pazarlama sürecim işini layıkıyla yerine getirirse ve şu ana kadar getirdiğini görüyorum. Benimle çalışmak isteyen kişiler sadece Mehmet selamlar, programın bilgilerini iletebilir misin, İncelemek istiyorum diyorlar. Sürecime dahil oluyorlar ya da olmuyorlar. Benim istediğim şey buraya kadarki tüm süreci kendi içeriklerimin yapması. Bu yüzden ben oluşturduğum her içeriğe sanki bir kütüphaneymiş gibi düşünerek içerisine sürekli kaliteli kitaplar ekliyorum. İlk paylaştığımda bir tane kaliteli içeriğim vardı. Sonra bir tane daha ekledim. Böyle böyle kendi kütüphanemi zenginleştirmeye başladım. YouTube'daki oyun planım tam olarak buna hizmet ediyor. Eğer ben buradaki içeriklerimi kaliteli bir hale getirebilirsem herkese tek tek görüşmeme gerek kalmıyor. Çünkü insanlar benim kütüphanemden birkaç kitap seçip incelemeye, okumaya başladıkları zaman evet ben Mehmet'le çalışabilirim, bana yardımcı olabilir demeye başlıyorlar. İstediğim şey de tam olarak bu. Eğer ben buradaki sürecimde sıfırdan ona kadar olan tüm süreci daha güzel bir kalemle göstereyim. Sıfırdan ona kadar olan tüm süreci iyi bir şekilde YouTube içeriklerimle, yani uzun formatlı içeriklerle olabildiğince iyi şekilde aktarabilirsem, ki bunu nasıl aktardığımızı da size gösteriyor olacağım. Benim için satış ortadan kalkmış olur. Ben tüm yükümü pazarlamaya vererek sadece benimle çalışmak için doğru kişi olduğunu düşünen kişilerle iletişime geçerim. Hatta onlar benimle iletişime geçer ve birlikte çalışmaya başlarız. Eğer ben bunu yapamazsam, bunu gerçekleştiremezsem o zaman satış için çok fazla vakit ve zaman ayırmam gerekir ki benim hayal ettiğim işimde de bu yok. Çünkü ben kendime, aileme ve sevdiklerime vakit ayırmak istediğim için işimi bu şekilde tasarlıyorum. Buradaki süreç tam olarak kendi işini nasıl tasarlamak istediğine göre değişecektir. Bu anlattıklarımı bir senaryoya dökecek olursak, beni hiç tanımayan yabancı biri YouTube hesabıma girdiği zaman yolculuğu şu şekilde ilerliyor. Buraya başardık yazalım. İlk olarak beni hiç tanımıyor. YouTube hesabıma giriyor, içeriklerimi görmeye başlıyor ve karşısına yavaş yavaş içerikler çıkmaya başlıyor. Buradaki istediğim şey, amacım tam olarak şu. O gelsin bir içeriğime baksın, birkaç dakika izlesin. Sonra oradan buraya atlasın, bu içeriğime baksın, buraya geçsin, buradan çıksın şu içeriğime gelsin, sonra buraya dönsün, oradan buraya gelsin ve sonucunda da Mehmet ben senin çoğu videonu izledim. Tam olarak bana uygun bir şeyler anlattığını düşünüyorum.
Seninle çalışmayı denemek istiyorum. Bunu dedirtmek için birlikte YouTube sürecimizi nasıl tasarlamalıyız? Sana şimdi bunu adım adım gösteriyor olacağım. Şimdi oluşturmamız gereken bu YouTube'daki süreç nasıl ilerliyor? Sana bunu göstermek istiyorum çizerek. İlk olarak YouTube hesabımı ben söylediğim gibi bir kütüphane olarak görüyorum ve sürekli buradaki kitapların ya da içerik olarak isimlendirebilirsek içeriklerin kalitesini arttırmaya odaklanıyorum. Bunlar tabii ki zamanla artacak ve daha da kaliteli hale gelecek. Kimsenin ilk paylaştığı içerik iyi değil. Bu noktaya takılmamak gerekiyor. Zamanla yaptığımız şey buraya sürekli yeni içerikleri eklemeye devam etmek. Bu benim için şu an haftalık bir adet yapabiliyorsam benim için keyifli ve izleyen kişiler için verimli olduğunu düşünüyorum. Bu örüntüde ilerletmeye devam ediyorum. Fakat bunları yaptığınız zaman YouTube içerikleriniz ne yazık ki çok fazla izlenmeyecek. Çünkü uzmanlığınızla ilgili, kendi alanınızla ilgili felsefenizi aktardığınız zaman insanlar size çok fazla etkileşim getirmeyebilir. Bu gayet normaldir. Sosyal medyada daha çok eğlence üzerine gidildiği zaman etkileşim getiren bir yerdir. Ama biz eğlence üzerine gidersek bunu ne yazık ki satışa döndüremeyiz. Keşke böyle olsaydı. O yüzden bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Instagram hesabımızdan buraya bir trafik göndermemiz gerekiyor. Neden Instagram'ı tercih ediyorum? Çünkü reklamları oldukça iyi çalışıyor ve tam olarak istediğim kitleyi kendi kütüphanemle buluşturabiliyorum. Bu süreçte asla yapmadığım diğer bir şey ise sadece reklama bağlı kalmıyorum. Çünkü ben şunu çok iyi biliyorum. Bir gün benim Instagram hesabım kapatılırsa benim işim bitmiş olmamalı. O yüzden kendi oyun planımı doğru kurgulamalıyım. Yani bir seneliğine kiraladığım bir arsaya çok büyük havuzlu bir ev yaparsam ne olur? Kiramın süresi bittiği zaman o evi de teslim etmem gerekebilir. O yüzden yanlış bir kurguyla ilerlemek yerine kendi kitlemi oluşturuyorum. Bu yüzden sadece reklama bağlı kalmamak adına ya da sadece bir satış sayfasına insanları sürekli ittirip onlara bir şey satmaktan ziyade odaklandığım şey her zaman kütüphanemi daha değerli hale getirmek oluyor. Tabii ki de bu kütüphanedeki içerikleri bir dağıtım ağıyla dağıtmanız gerekiyor. Ben burada şu şekilde bir yol izliyorum. Diyelim ki bu benim haftalık YouTube içeriğim olsun. Ben bu içerikleri platformlara özgü formatlara uyarlayarak, ki bu benim için şudur. Birincisi Instagram üzerinden buraya bir trafik gönderirim. İkincisi ise mail marketing benim oldukça faydalandığım bir yer.
Bu ikisi benim için gayet yeterli oluyor. Üçüncüsü de eğer istiyorsam, buraya daha fazla kişi göndermek istiyorsam reklamla birlikte bunu destekleyerek daha fazla kişiyi YouTube hesabıma gönderiyor olurum. Ve son olarak kendi topluluğum olduğu için orada da yaklaşık binin üzerinde kişi var. Herkesin videolarıma ulaşmasını istediğim için dağıtım ağımı bu şekilde yapıyorum. Fakat burada asıl odaklandığımız konu kendi argümanlarımızı, fikirlerimizi dağıtmak istediğimiz için biz sadece buradaki içerikleri alıp orada paylaşırsak büyük bir yanlış yapmış oluruz. Asıl yapmak istediğimiz şey felsefemizi alıp diğer platformlara yaymak olmalı. Ve çok önemli bir not, kütüphanemize eklediğimiz her içeriğin spesifik olarak bir anlamının olması gerekiyor. Bu içerikler bizim satış görüşmelerindeki problemlerimizi ortadan kaldırmalı, kendimizi tanıtmalı, felsefemizi anlatmalı, çalıştığımız kişileri göstermeli. Her şekilde bizim işimize fayda sağlayacak doğru içerikleri eklememiz gerekiyor. Yani buraya rastgele çekilen bir içerik çok da fazla fayda getirmeyecektir tabii ki de. Yani ana mantığımız çok basit. İlk olarak kütüphanemizi değerli bir hale getiriyoruz. Sonrasında trafiğimizi buraya yönlendiriyoruz. Bu kütüphane de her gün daha değerli hale gelerek bizim için compound bir efekt gösteriyor. O da şu anlama gelir. İçerik paylaşmaya ilk başladığınız zaman grafiğiniz şu şekilde ilerler. Aldığınız sonucu şu şekilde düşünelim. Artık neyi sonuç olarak değerlendiriyorsanız. Verdiğiniz eforla birlikte grafik şu şekilde ilerler. İlk olarak çok fazla efor vermeniz gerekir ve çok az sonuç alırsınız ama bir kırılma noktası vardır ve bu kırılma noktasını geçtikten sonra verdiğiniz emeğe göre çok daha iyi sonuçlar almaya başlarsınız. Yaptığınız her işte grafik tam olarak böyle ilerler. İlk olarak bir temel atmak için daha fazla emek vermelisiniz. Sonra yine emek vermeye devam etmelisiniz ama aldığınız sonuçlar daha iyi bir yere gelecek. Çünkü kümülatif olarak birikmiş olur yaptığınız her şey. Satışa ayırdığımız eforu tamamen ortadan kaldırmak için odaklanmamız gereken en önemli metrik izlenme süresi. Eğer biz kendimizi fazla izletemiyorsak, bu konuda problemlerimiz varsa o zaman iş ilk başta size gösterdiğim yere dönüyor. Sürecin en başında ne anlattım? Eğer pazarlama ve satışı doğru kurgularsanız ikisiyle birlikte size hiç tanımayan bir yabancıyı sıfır noktasından on noktasına getirerek müşteriniz yapabilirsiniz. Ama pazarlama konusunda bu izlenme süresi dediğimiz metrik eğer geride kalırsa şu olur. Pazarlamanız beş, işte altıda olmak yerine üçe, dörde düşmüş olur. Bunun için de bu altılık kısmı tamamlamak için yine satışa efor vermeniz gerekir. İnsanları arayıp bir şey anlatmanız gerekir. Onlara bilgi vermeniz gerekir. Ve bu da sizin daha fazla çalışmanıza, kendi programınızdaki kişilere vakit ayıramamanıza ve buraya hiç tanımadığınız kişilere ayırdığınız vakitte enerjinizin düşmesine, yorulmanıza, canınızın sıkılmasına. Çünkü ne kadar fazla insanla konuşursanız o kadar fazla reddedilme ihtimaliniz artmış olacaktır. Bunu da duydukça işinize olan keyfiniz gitgide düşecektir. O yüzden odaklanmamız gereken en önemli metrik izlenme süresi. Eğer bir kişi sizin içeriklerinizle fazla vakit geçiriyorsa muhtemelen felsefenizle birlikte bir uyum yakalamış oluyorlar. Yani sizinle çalışma ihtimalini her geçen gün arttırıyorsunuz. YouTube'da kendi kütüphanemizi oluştururken spesifik olarak kurgulamamız gereken toplamda üç adet videoya ihtiyacımız var. Bu videolardan ilki kendi modelimizin nasıl ilerlediği, İkincisi kendi işimizdeki felsefelerimiz, bakış açımız neler? Çünkü bizim asıl istediğimiz ve önem verdiğimiz şey bizim fikirlerimize saygı duyan ve bunları doğru bulan, kendinden bir parça bulan kişilerle çalışmak. O yüzden ikinci video çok önemli. Üçüncü videoda her işte olduğu gibi sosyal kanıtlarımız, başarı hikayelerimiz, öğrenci değişimlerimizi mutlaka doğru bir formatla sunmalıyız. İhtiyacımız olan temelde sadece üç tane video var. Onun haricinde kütüphaneye eklediğimiz her video bizim kendi varlığımızı çok daha değerli hale getiriyor. Hatta iki sene sonra, üç sene sonra gelen kişiler de bu videoları izlediği zaman evet doğru yere gelmişim diyorlar. Buraya koyduğunuz her şey zamanla değerleniyor, tıpkı günümüzdeki altın gibi. Şimdi geldik üretim kısmına. Üretim kısmında sürdürülebilirlik yakalamak ve bundan keyif almak inanılmaz önemli. Çünkü yaptığınız işten keyif alamıyorsanız izleyen kişilere bu geçiyor. O yüzden buraya önem vermenizi istiyorum. Benim bunu kurgularken takip ettiğim çok basit bir yöntemim var. Birincisi, yaptığım her şey benim için eğlenceli ve keyifli olmalı. Çünkü içeriği iyi üretemezsem izleyen kişiler de kaliteli bir şeyler görmemiş olur. Odaklandığım ikinci başlıksa ne kadar faydalı olduğu ve dikkat çekici olması. Direkt olarak örneklerle başlamak istiyorum. Mesela eğlenceli ve keyifli kısmında aynı yerde çekim yapmak benim için çok da eğlenceli değil. O yüzden bunu olabildiğince değiştirmeye çalışıyorum. Hatta şu an Ocağın yirmi ikisindeyiz. Muhtemelen Şubat ya da Mart ayı gibi farklı yerlerde çekim yapmak istiyorum. Mesela bu videoda da arkadaki yanan sarı ambiyans ışığını kapattım. Çünkü değişiklik olmasını istiyorum. Bir şeylerin daha farklı olmasını istiyorum ki yaptığım işi daha keyifli bir şekilde yapayım. Diğer yandan geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda paylaştığım iki içerik edit gerektiriyordu. Bu editin yapılması benim için biraz beklemesi zor bir şey. Çünkü ben ürettiğim içeriklerde çok yüksek edit olması gerektiğini düşünmüyorum. Bunu yapan kişiler için mantıklı olabilir ama benim için buna beklemek biraz vakit kaybı gibi geliyor. O yüzden çok beklemeyi sevmiyorum ama insanlar için izlemesi çok daha değişik bir şey olarak gözükebiliyor. Ama ben burada daha çok hızlı üretim yapabildiğim ve kaliteyi düşürmediğim bir format bulmak tarafındayım. Onun üzerine gidiyorum. O içeriklerde mesela kelimesi kelimesine metni yazmam gerekiyordu. Şu an yaptığım şey konuşmak istediğim konularla alakalı belli başlı cümleleri belirlemek. Örneğin bunu çizerek nasıl sürdürülebilirliği anlatabilirim. Bununla ilgili not aldım ve şu an size onu anlatıyorum. Yani buradaki her şeyi kelime kelime yazmak benim için biraz robotlaştırmak ve sıkıcı hale getirmek oluyordu. O yüzden artık bunu yapmıyorum. Şu an yaptığım şey başlıklarını belirlemek ve onların üzerine konuşmak. Ve bununla birlikte bir metin yazmak, on beş dakikalık bir videonun metnini yazmak çok fazla vakit alıyor ve bence doğallığı biraz düşürüyor. Ama bunu tercih etmek istiyorsanız bence bu şekilde de çok güzel videolar çıkarılabiliyor. Sadece benim için biraz sıkıcı hale geldiği için ben daha doğal konuşmayı daha fazla seviyorum. O yüzden de bu, bu formatta bu şekilde içerik üretiyorum. Benim için doğrusu bu oluyor. Ben bu tabloyu şöyle kullanıyorum. Mesela eğlenceli keyifli kısmında bana hiç de keyif vermeyen videonun editlenmesi, onun masrafı, aynı yerde çekmek, onunla birlikte metnin yazılması. Bunlar benim için kendi aldığım keyfi düşüren şeyler. Çok fazla içerik paylaşmak aynı şekilde kaliteyi düşürdüğünü düşünüyorum. Daha çok iyi hissettiğimizde, doğru bir şey yaptığımızı düşündüğümüzde içerik üretmek, bu sıklığı yakalamak bence çok daha doğru. İçerik üretmek için üzerimde bir baskı oluyorsa eğer içeriğimin kalitesi çok net bir şekilde düşüyor. Bunu da istemiyorum. O yüzden hiçbir şekilde baskı altına girmeden içerik üretiyorum. Tamamen kendi hür irademle. Diğer yandan farklı yerlerde çekim yapmak benim için oldukça keyifli hissettiriyor. İçeriklerimde doğal olarak konuşmak, format değiştirmek. Mesela şu an tablete yazma formatı hoşuma gittiği için bu şekilde içerik üretiyorum. Bunu test etmem gerekiyor. Paylaştığım içeriklerde kendi içime sinen, doğru olduğunu düşündüğüm hangi içerik faydalıysa onun üzerine daha çok gitmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Ve buradaki oluşturduğum her şey kendi programımda olduğu için üretime getirmem de çok daha basit oluyor. Sadece burada nasıl yaptığımı detaylı bir şekilde işlemiyorum, incelemiyorum. Burada daha çok sürecin mantığını ve felsefesini anlatmaya çalışıyorum. O yüzden üretimi de benim için daha keyifli ve daha hızlı oluyor. Hatta böyle bir şeyleri yazarak, çizerek anlatmak da kendi düşündüklerimi aktarma konusunda daha güçlü oluyor. Bu tabii ki benim şu ana kadar denediğim onlarca videoda test ettiğim, içime sinen formatı bulmam sayesinde geliyor. Yani burada çok fazla test yapmak gerekiyor. Evet, ben kendi YouTube kütüphanemi bu şekilde zenginleştiriyorum. Büyütmeye, geliştirmeye bu şekilde devam edeceğim. Bundan beş yıl sonra buraya baktığımızda çok daha değerli şeyler göreceğiz. Sana önerim kesinlikle bunu yapman. Şu anki ilerleyişim nasıl olmalı diye soruyorsan ilk olarak bahsettiğim o temel üçlü videoyu oluşturman gerekiyor. Kendi modelinin ne olduğu, felsefen ve seninle birlikte çalışıp sonuç almış kişilerin hikayesini, vaka analizini yapman gerekiyor. En önemlisi kaçırmaman gereken nokta bu tarz içeriklerde insanlara nasıl yapması gerektiğini anlatmak ya da onların dikkatini çok ucuz başlıklarla çekmekten ziyade hayal ettiğin kişilerin o Değerli, önemli, çalışmaktan keyif aldığın kişilerin neyi önemsediğine çok önem vermen gerekiyor. Burada çok fazla etkileşim almaya, izlenme almaya odaklanma. Benim çalıştığım elli altmış izlenme alan ama yine de çok iyi geri dönüş alan çok fazla kişi var. Ki zaten benim içeriklerim de etkileşime göre odaklanmış, optimize edilmiş içerikler değil. Sadece doğru kişilerin incelemesini, izlemesini, fayda görmesini, anlaşıldığını istemesini ve sonucunda da bana Instagram'dan mesaj göndererek Mehmet doğru kişi olduğunu düşünüyorum, artık birlikte çalışmaya hazırız demelerini sağlamak. Umarım faydalı olmuştur. Birlikte çalışmak istiyorsan yapman gereken oldukça basit. Instagram'dan bana ulaşarak açıklamada linkini bulacaksın. Kahve olarak mesaj göndermek, ardından sana kendi kurduğum bir mesajdan oluşan otomasyon programımın dokümanını iletiyor olacak. Şimdi açıklama kısmından oluşturduğum videoya giderek kendi işini büyütürken kendi iş geliştirme planını nasıl kurgulayabilirsin, bu videoma ulaşıp kendin için mantıklı bir hamle yapabilirsin.